yirminci yüzyılın başlarını bir düşünün. Dünya inanılmaz bir hızla değişiyor. Bilim ve materyalist felsefe bir yanda insanlığa yepyeni ufuklar vaat ederken, diğer yanda inanç, bildiğimiz o köklü inanç temellerinden sarsılıyordu. İşte tam da bu entelektüel fırtınanın ortasında bir alim bu meydan okumayı tek başına göğüslemeye karar verdi. Ve işte bu, inancın moderniteyle olan büyük imtihanının hikayesi. İşte o dönemin, hatta belki günümüzün bile en can alıcı sorusu tam olarak buydu. Yani eğer her şey maddeden ibaretse, gerçek dediğimiz şey sadece gözümüzle gördüğümüzse, o zaman maneviyata yani ilahi olana nasıl yer bulacağız? Bu cevaplanması gereken gerçekten hayati bir soruydu. Hadi o zaman konuya dalalım. İşte bu devasa soruyu cevaplamaya bütün ömrünü adayan bir alim var karşımızda. Said Nursi. Ama o, bildiğimiz sadece eski bilgileri tekrar eden klasik bir din alimi değil, hayır. O, çağının getirdiği yepyeni sorunlara yepyeni cevaplar arayan bir düşünür. Şimdi zekası o kadar inanılmaz ki, hani normalde on beş yıl falan süren yüzlerce kitabı sadece üç ayda okuyup anladığı söyleniyor. Düşünebiliyor musunuz? İşte bu yüzden daha gencecikken ona Bediüzzaman demişler. Yani zamanın eşsizi, zamanın harikası. Bu, onun nasıl bir entelektüel güçle sahneye çıktığının ilk ve en net işaretiydi aslında. Peki Nursi'nin yaşadığı o entelektüel atmosfer nasıldı? Tam olarak şuydu. Pozitivizm diye bir akım var. Diyor ki, kardeşim ben gözümle görmediğime, deneyle ispatlamadığıma inanmam. Materyalizm ise daha da ileri gidiyor. Evren dediğin dev bir makina, insan da o makinenin içinde anlamsız, küçücük bir parça diyor. Hal böyle olunca inanç, ilerlemenin önünde bir engel gibi görülüyordu. Bu zaman çizelgesine bakınca gerçekten çok ilginç bir şey var. Nursi'nin en derin, en etkili eserleri öyle sakin, huzurlu bir kütüphanede yazılmadı. Tam tersi, savaş cephelerinde, esir kamplarında, yıllar süren sürgünlerde ve soğuk hapishane hücrelerinde kaleme alındı. Yani onun düşüncesi en büyük zorlukların tam ortasında dövülerek şekillendi. Peki Nursi'nin çağının bu dev meydan okumasına cevabı ne oldu? İşte o cevap binlerce sayfayı bulan ve adına Risale-i Nur yani Nur Risaleleri dediği o muazzam külliyatı oldu. Ama durun, bu bildiğimiz o klasik tefsirlerden çok farklıydı. Amacı sadece zaten inanan birine bir şeyler anlatmak değildi, hayır. Asıl hedefi yirminci yüzyılın o şüpheci, sorgulayan, neden diye soran zihnini ikna etmekti. İşte tam da bu yüzden yöntem olarak aklı ve mantıksal delilleri hep en ön plana çıkardı. İşte Nursi'nin temel yöntemini bu slide müthiş bir şekilde özetliyor. Şimdi bakın, felsefe bir çiçeğe baktığında ona kendi adına bakar. Yani manayı ismiyle.
Onu sadece botanik bir nesne olarak görür, inceler. Ama Kur'an'ın bakışı, yani manayı harfi ise bambaşka. O çiçeğe, onu yapan sanatçının bir eseri, bize gönderilmiş bir mektup, bir işaret olarak bakar. Yani Nursi'ye göre evren öyle rastgele, anlamsız bir nesneler yığını değil, tam tersine yazarını anlatan, her sayfasında onu gösteren devasa bir kitaptır. Hadi şimdi bu yöntemin pratikte nasıl çalıştığına bakalım. Mesela inancın en zorlu, en soyut konularından birini ahirete ele alalım. Nursi bu konuyu sadece duygusal bir teselli olarak değil de nasıl mantıksal bir zorunluluk olarak ortaya koyuyor, gelin görelim. Nursi işe en temel insani duygumuzdan, içgüdümüzden başlıyor. Diyor ki, insan ruhunun doğasında ebediyete karşı şiddetli bir arzu vardır. Düşünün bir, hiçbirimiz yok olmak istemeyiz değil mi? Hepimizin içinde bir sonsuzluk arzusu var. İşte Nursi'ye göre bu kadar derin, bu kadar köklü bir arzu boşu boşuna yaratılmış olamaz. Bu, varlığımızın bu kısacık dünyadan ibaret olmadığının ilk ve en güçlü ipucudur. Peki bu soyut fikri nasıl somutlaştırıyor? Nasıl mantıklı bir zemine oturtuyor? Çok basit ama bir o kadar da güçlü bir benzetmeyle, bir hikayeyle. Adil bir padişah ve onun mükemmel krallığı. Şimdi bu mantık zincirini gelin adım adım yavaş yavaş takip edelim. bir. Etrafımıza bakıyoruz. Bu kusursuz ve düzenli krallık bize her şeyin arkasında bilge ve güçlü bir padişah olduğunu söylüyor. Bu cepte. iki. Böyle bilge ve güçlü bir padişahın aynı zamanda adil ve merhametli olmasını bekleriz, değil mi? Çünkü gerçek güç adaletle birleşince bir anlam ifade eder. üç. Peki gerçek adalet neyi gerektirir? İyiliğin ödüllendirilmesini, kötülüğün de cezasız kalmamasını. Ve geldik son adıma, dördüncü adıma. Bu dünyada, bu geçici alemde böyle mükemmel bir adalet görüyor muyuz? Pek sayılmaz. Bazen iyiler acı çekerken zalimler yanlarına kar kalanla çekip gidiyor. İşte tam bu noktada akıl ve mantık bize şunu fısıldıyor. Eğer padişah gerçekten adilse ve bu geçici diyarda adalet tam olarak işlemiyorsa, o zaman bütün hesapların görüleceği kalıcı bir diyar, yani bir büyük mahkeme olmak zorunda. İşte bu harika benzetmenin anahtarı da tam olarak bu. O krallık, içinde yaşadığımız bu kainat. O adil padişah Allah. Ve o kaçınılmaz büyük mahkeme de ahiretin ta kendisi. Gördüğünüz gibi Nursi için ahiret sadece inanıyorum demekten ibaret keyfi bir inanç değil, adaletin mantıksal bir zorunluluğu, bir sonucudur. Peki tamam, bu inanç bizim günlük hayatımıza nasıl yansıyacak? Şimdi teoriden pratiğe geçiyoruz ve Nursi'nin ibadetlere nasıl baktığını inceliyoruz. Ona göre ibadetler birer angarya değil, müthiş birer manevi fırsat. Ekranda tek bir sayı görüyorsunuz, seksen yıl.
İlk bakışta bir şey ifade etmiyor gibi, değil mi? Ama aslında bu sayı sıradan bir sayı değil. Bu manevi bir sermayenin, büyük bir kazancın anahtarı. İşte o sayının sırrı bu cümlede gizli. Nursi diyor ki, hakkıyla idrak edilen bir tek Ramazan seksen senelik bir ömrün manevi meyvelerini kazandırabilir. Yani Ramazan gibi kutsal zamanları manevi kazancın katlanarak arttığı bir nevi bonuslu bir yatırım fırsatı gibi görüyor. Düşünsenize, doğru değerlendirilen bir ay seksen yıllık bir manevi birikime denk gelebiliyor. Bu, zamanı adeta uhrevi bir ticarete dönüştürmek demek. Nursi'ye göre orucun en büyük faydalarından biri de tamamen psikolojik. Şimdi oruç tutmayan bir nefis kendini adeta bir firavun gibi görür. Her şeyin sahibi olduğunu düşünür. Kendini yeterli zanneder ve yaratıcısını unutur. Ama oruç, yani açlık, bu firavunluğa doğrudan bir darbe indirir. İnsana ne kadar aciz, ne kadar muhtaç olduğunu yüzüne çarpar. İşte o zaman kibir kırılır, yerine şükür ve başkasının halinden anlama, yani empati gelir. Peki, toparlayacak olursak, Said Nursi'nin düşüncesinin modern insana verdiği temel mesaj ne? Bütün bu anlattıklarımızdan cebimize ne koymalıyız? Neyi aklımızda tutmalıyız? Özetin özeti şu: Nursi, materyalizmin o büyük meydan okumasına akılla, mantıkla cevap verdi. Bize evreni anlamsız bir yığın olarak değil, Allah'ı anlatan bir kitap gibi okumayı öğretti. Ahiretin, adaletin mantıksal bir gereği olduğunu gösterdi. Ve son olarak ibadetleri sıkıcı bir rutin olarak değil, sonsuz bir geleceğe yapılmış en karlı, en akıllıca yatırım olarak çerçeveledi. Ve bu anlatımı zihninizde kalacak son bir soruyla bitirelim. Nursi, bu hayatın sonsuz bir hayatın sadece bir başlangıcı, bir ön söz olduğunu savundu. Bir an için düşünelim. Eğer bu gerçekten doğruysa, yaşadığımız tek bir günün değeri nasıl değişir? Bu fikir, şu anki önceliklerimizi, günlük koşuşturmacamızı, kararlarımızı nasıl etkiler? İşte bu sorunun cevabı size kalmış.